Arkadaşlar merhabalar. Ben avukat Ayhan Öğmen. Amerika'da yaşayan US vatandaşı olan iki Türk burada boşanıp Türkiye'de hala evli görünmesi suç mu acaba diye bir takipçimiz bize soruyor. Siz Amerika'da yaşadığınız için ve Amerikan vatandaşı olduğunuz için aynı anda burada yaptığınız boşanma geçerli. Onda bir sorun yok. Ve Amerika'da yaptığınız boşanma dünyanın her yerinde sizi boşanmış sayacak bir boşanma. Yani burada boşanmış olmanız, Türkiye'de hala evli gözüküyor olmanız evli bir çift olduğunuzu göstermez. Burada boşanmayı yaptığınız için artık boşanmış sayılıyorsunuz. Ve eğer Türkiye'deki kayıtlara bunu yansıtmadıysanız bu bir suç değil. Ama tabii ki yarın herhangi bir sorunla ve sıkıntıyla karşılaşmak istemiyorsanız o zaman Türkiye'deki kayıtları da düzeltmenizde fayda var. Hatta bu açıdan Amerika'da yaşadığınız bölgeye göre sizin bağlı olduğunuz Türk konsolosluklarına ulaşıp Türk konsoloslukları aracılığıyla iki tarafın da vekaletiyle, iki tarafında konsolosluğa başvurusuyla buradaki boşanma kararını da ibraz ederek Türkiye'deki nüfus kütük kayıtlarında sizi de artık boşanmış sayabilecek bir biliyorsunuz uygulama var artık. Dolayısıyla önceden Türkiye'de de dava açılması gerektiği yabancı boşanma kararını orada tanıtma ve tenfiz adımları atmanız gerekirken onu hala yapabiliyorsunuz ama onu yapmaya gerek duymadan eğer iki tarafta razıysa ve iki tarafta adım atıyorsa konsolosluk üzerinden bu çalışmayı yapıp kayıtlarda boşanmış olduğunuzu belirtilmesi için bu adımı atıp çalışmaları yapmanızı tavsiye ediyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.